Herkese selam, bugün sizler için Yalı Çapkını yeni sezon bölümünde neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ferit komaya girer ve yaklaşık bir yıl boyunca uyanmaz. Seyran ise bu sırada hamiledir. Dizide bir yıl zaman atlaması yaşanır. Seyran bebeği artık doğurur ve Ferit ise komadan uyanır. Bebeğini gördüğüne hiç sevinmediği kadar sevinir. Bebeğin doğması Ferit'in iyileşme sürecini hızlandırır ve bu süreçte Halis Ağa da Tarık'ın peşine düşer. Tarık yaptıklarının bedelini ağır ödeyecektir ama Ferit Halis Ağa'nın yakalamasına izin vermez. Ferit Tarık'a cezasını bizzat kendisi verecektir ve Tarık köşeye sıkılmış durumdadır. Polisler de dahil tüm Korhan ailesi Tarık'ı aramaktadır ve çok zaman geçmeden Tarık yakalanır ve işte o zaman yaptıklarının bedelini ağır ödeyecektir. Seyran ve Ferit mutlu yaşasın, Tarık onlara engel olamasın diyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.